Şekildeki devrede A, B, C, D e, olmak üzere dört elektrik anahtarı mevcuttur. Bu anahtarlardan duruma göre açılıp kapanabilmektedir. Akımın devreden geçebilmesi için A ve D anahtarının mutlaka kapalı olması gerekmektedir. B ve C anahtarının da en az biri kapalı konumda olmalıdır. Buna göre devreden akımın geçip lambayı aydınlatma olasılığını bize soruyor. Şimdi e, anahtarlarımızı yazarsak A, B, C, D. Yanması için bu kesinlikle kapalı olması lazım. Ya bu kapalı olur, bu açık olabilir. Bunlar yine kapalı. Bu kapalı, bu kapalı, bu kapalı olabilir. Veya ne olur? Bu kapalı olur, bu açık, bu kapalı ve D kesinlikle kapalı olmuş olacak. Ne üç tane durumumuz var. Birinci durumu yazdığımız zaman A'nın açık olma, e, kapalı olma durumu bir bölü iki çarpı B'nin kapalı olma durumu bir bölü iki çarpı C'nin açık olma durumu bir bölü iki. Yani kapalı ve açık olma durumları hep bir bölü ikidir arkadaşlar. Çarpı bir bölü iki artı. İkinciye baktığımız zaman burada da hepsi bir bölü iki, bir bölü iki çarpı bir bölü iki. En son durumda A'nın kapalı olması bir bölü iki, B'nin açık olması bir bölü iki, bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Ne yapar burası? bir bölü on altı artı bir bölü on altı artı bir bölü on altı yapmış oluyor. Ne yapar toplarsak? üç bölü on altı yapar ve A seçeneği bizim için cevap olmuş olur.